Çok güzel, siparişimizi de götürdük arkadaşlar. Muhteşem şekilde şimdi motorumuzu şuraya park edebiliriz. Aha! İnsanlar burada neden toplanmışlar?
Doğrusu köyün ortasında böyle bir kalp olacağını hiç düşünmemiştim. Köyümüzün tam ortasına böyle bir kalp gelmesini ben anlayamadım. Neden geldi acaba? Gerçekten ben de sabah uyandığımda böyleydi. Ne oldu anlamadım. Devasa bir kalp var burada.
Ben fakir olduğum için benim kalplerim her zaman boş olur. Çünkü aç olurum. Aç olduğum için de kalplerim boş olur.
Gidip bakalım arkadaşlar şuna. Bunlar neden oraya toplanmışlar? Oo! Bu da nedir böyle? Devasa bir tane kalp oluşmuş burada.
Dostum, sakın içeriye atlama. Tehlikeli şeyler olabilir. Ne olduğunu bilmiyoruz.
<laughs> Köylü tabii ki de atlayacağım. Sen öyle dediysen kesin atlarım. Şuna baksana. Ben meraktan ölebilirim. Siz söyleyin broplay ailesi. Kalbin içine atlayalım mı? Yoksa atlamayalım mı arkadaşlar? Eğer atlayalım diyorsanız yorumlara bir yazmayı, atlamayalım diyorsanız yorumlara iki yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz çok önemli arkadaşlar. Siz videoyu beğenirken ben de içeriye atlıyorum. Köylü görüşürüz. Aha! İyi ki atlamış. Şuna baksanıza arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> muhteşem şekilde şimdi. Oo, kalbe atladık ama hiçbir şey görünmüyor. Ne olacak şimdi? Mecbur ilerleyeceğiz artık. Merak ettiğim için hemen atladım. Hiç düşünmedim arkadaşlar. Siz de beğeni attığınız için hızlıca atladım hemen. Şimdi girelim bakalım, şurada bir kapı gördüm. Keskin dönen bıçaklar var arkadaşlar. Buradan ilerlemek için mecburen bu bıçakların kenarlarından çok dikkatli bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Şöyle hızlı hızlı geçelim arkadaşlar buradan. Aynen şunların üzerinden. Oo, aşağı tarafta da lavlar var arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Hiç aradan düşmeden şöyle dikkatli bir şekilde atlayıp şu bıçakların kenarlarından şöyle hızlıca geçmeliyiz. Evet. Çok iyi arkadaşlar. Şuradan da geçeceğiz şöyle. Bıçaklara kesinlikle değmemeliyiz. Gitgide de zorlaşıyor gibi hissediyorum. Aşağıda lav olması daha da korkutucu oluyor. Oo, hem şu bıçağa değmeyip hem şu arkadan atlamamız gerekiyor. Şurada bir tane sandık gördüm. Aha, sandığın içinde kalpler var. Altın kalpler. Bir dakika, altın kalpleri alınca ne oluyor ki? Altın kalpleri yere attığımız anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yere düşüyor ve üzerimize iki tane kalp veriyor. Deneyelim bir kez daha. Olamaz. O zaman hepsini atalım, aynı anda alalım. Bir sürü kalbimiz olsun. Kalp kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane daha var. Evet. Sınırsız kalbimiz oldu neredeyse. Şurada bir kapı daha var. Olamaz. Bıçaklar devam ediyor. Bu bıçakların kenarından hiç değmeden şöyle kenardan zorla geçmeliyiz arkadaşlar. Şimdi şuradan da şöyle geçeceğiz. Dikkatli olalım arkadaşlar. Bıçaklara kesinlikle değmeyelim. Parkurumuzu yapalım. Evet. Şöyle bıçağın kenarından geçeceğiz. Tamamdır. Şuradan şu yarım parkuru yapalım. Oo, parkuru keşke şuradan yapsaydık. İşimizi birazcık zorlaştırdık ama bıçağın kenarından uzaktan geçebiliyoruz. Burada da bir sandık daha gördüm arkadaşlar. Oo, bunun içinde de aynı kalpler çıktı. Çok güzel. O zaman bütün kalpleri atabiliriz. Bıçaklara değdiğimiz anda canımız gidiyor arkadaşlar ama altın kalpleri geri kazanıyoruz. Evet, hepsini bir alalım şimdi. Bir sürü kalbimiz olmaya devam ediyor. Bir tane kapı çıktı. Aha.
Odalarda bıçaklar devam ediyor ama burası daha farklı. Aralarından mı geçeceğiz? Nereden geçeceğiz arkadaşlar? Çok tehlikeli. Değmeden şu kenarlardan şöyle tam ortadan şöyle geçeceğiz. Evet, şuradan şöyle geçeceğiz. Tamamdır. Çok tehlikeli arkadaşlar. Bir dakika, şimdi şu aradan şöyle geçeceğiz. Evet, bıçaklardan bir türlü kurtulamadık hala. Aynen, şu bıçaklardan bir kurtulsak çok iyi arkadaşlar. Evet, şuradan geçelim. O en kenarından şöyle geçsek acaba geçebilir miyiz? Çok tehlikeli. Geçemeyiz ki, kenara çok yakın. Kenarı değebilir. Şuradan geçeceğiz. Evet, şu aradan geçeceğiz. Çok güzel. Şimdi şu çaprazlamasından şöyle geçersek arkadaşlar, tam ortadan şöyle. Evet. Oo, bayağı bir kalp var. Bu kalplerin hepsini bir alalım arkadaşlar şimdi. Bu kalplerin hepsini hızlı hızlı atalım. Aynen, kalplerimizin çoğaldığını görüyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hepsini atıyorum hızlı bir şekilde. Bütün kalpleri dolduralım arkadaşlar. Altın kalbimiz bayağı bir çoğalsın. O kadar yol gidiyoruz, kazanıyoruz. Bakın artışını görüyor musunuz? Şurada da var. Evet, şunları da şöyle atalım arkadaşlar hızlıca. Aynen, bunların hepsini de aldığımız anda kalplerimiz iyice artar. Oo, altın kalp sayımızı artırıyoruz. Kapı var tekrardan. Aha! Lazer odası. Olamaz. Bıçaklardan bile daha zor olabilir. Lazer odasından geçebiliriz rahatlıkla arkadaşlar ama bir dakika. Şimdi altın kalbimizde bayağı fazla, dokunduğumuz anda canımız çok kötü gidebilir. Dikkatli olacağız. Aynen, şunun tam altından şöyle kafamız değmeden şu alttan geçersek. Evet, şuradan. Oo, iki tane kalbi götürttürdük bile, olsun ama. Şimdi. Şuradan şöyle. Evet, sandık burada da var. Ve kaybettiğimiz kalpleri geri kazanabiliriz. Hepsini bir atalım arkadaşlar. Bunları bir alalım tekrardan. Kalp bulduk. Şimdi bunları da aldığım zaman bir sürü kalp. Koşarak bile geçebilirim içinden artık. Bakın. Oo, bayağı bir kalp kaybettik ama yine de hızlıca geçebildik. Oo, yeni bir odaya girdik arkadaşlar. Odanın içi sandık dolu ve burada bir robot var. Kalpli robot. Aha. Kalp bulursak bir tane şalter veriyor. Bir tane kalp vereceğiz. O da bize şalter verecek. Şalterle de şu kapıyı açabileceğiz. O zaman başlayalım. Şimdi iyice arayalım. Aynen, şunların içine bir bakalım arkadaşlar. Ortadaki sandıkların içinde kalpler çıkıyor ama kırmızı kalp değil, altın kalp çıkıyor. Aynen, bunları toplayalım arkadaşlar. Toplayabildiğimiz kadar. Evet. Keşke sandıkların içine bakmadan bütün kalplerin hepsini alabilsek. O zaman çok hızlı işlerimizi yapabiliriz. Oo, yine bayağı bir kalp bulacağız galiba arkadaşlar. Şuna baksanıza, içerisi kalpler dolu. Gerçekten iyi ki kalp yerine atlamışız ama muhteşem şekilde şunların hepsini bir atalım, alalım arkadaşlar bunları tekrardan. Kalplerimiz bir çoğalsın. Evet, kalplere ihtiyacımız olacak mı bilmiyorum ama buraya iyi ki girmişiz. Bakın kalp kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi kalbimiz gitgide çoğalıyor. Aynen, kırmızı kalp bulamadık ama hala.
Aha, bir tane de bu kalbi buldum. Tamamdır. Şimdi üç tane daha buldum. Evet, sandıklara, fırınların hepsine bakıyorum arkadaşlar ama bir dakika. Fırının içinde yok. Aynen iyice. Aha, bir tane kalp burada var. Evet. Şimdi şunları da atıp da şunları bir alalım arkadaşlar hızlıca. Kalbimiz bayağı çoğaldı ama kırmızı bir kalp bulamadık. Aynen, kırmızı kalp. Oo, bulduk. Çok iyi. Robot gel buraya. Şimdi şu robot arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın kalbi var. Buna bir tane kalp verdiğimiz anda şalteri alabiliyoruz. Şalteri şuraya koyarsak. Ve geç buradan. Oo, burada bir tane kazma var. Madenleri kazacağız. Kalplerimiz o kadar çoğaldı ki artık ekran görünmemeye başladı. Bu kalpleri de ilerlemek için arkadaşlar şurada bir tane çerçeve var. Bu çerçevenin içine ne yapacağımızı bilmiyorum ama şöyle hızlıca bir bakalım. Aha, sandık çıktı hemen. Oo, kalpler buradan da çıkıyor. Gelmişken elmasları da toplayalım mı arkadaşlar? Zümrüte bakalım. Aha, bir sandık da buradan çıktı. Kalpleri mi koyacağız? Anlamadım ki, bir dakika şuraya bir koyalım bakalım. Hiçbir şey olmuyor. Aynen, o zaman şu kalpleri bir yere atalım. Şöyle bunları alalım arkadaşlar. Diğer yerlere bakacağız. Demek ki oraya koyacağımız özel bir kalp bulmamız gerekiyor artık. Evet, şunları aldık. İyice artırdık. Tamamdır. Demire bakalım. Aha, demirin içinde de çıktı kalpler. Bunları da alalım. Arkadaşlar kalplerimiz gerçekten çok çoğaldı. Daha da fazla kalp yapıp ekranı tamamen kalple doldurmak istiyorum. O yüzden çok dikkatli bir şekilde arıyoruz. Ama gelmişken şuradan zümrütlerimizi de birazcık toplayalım arkadaşlar. Lazım olabilir. O kadar yol geldik ve bıçakların, dönen çalışan bıçakların arasından geçtik. Bu arada arkadaşlar hala aşağıdan videoyu beğenmeyen varsa beğenileriniz gerçekten çok önemli arkadaşlar. Lütfen herkes aşağıdan beğeni kesinlikle atsın. Gördüğünüz gibi ben kalpleri kazanıyorum arkadaşlar. Parkurda ilerliyoruz. Siz de aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Evet, biz altın almadık değil mi? Altını alalım. Aynen. Aha, altının içinden sandık çıktı. Ve kristal kalp. Altının içinden kristal kalp çıktı. Bu kalbi o zaman şuraya koyacağız. Doğru. Koyalım biz de arkadaşlar. Al bakalım. Aynen kalbi. Aha. Kapı açıldı. Çok iyi. İçeride bu nedir böyle? Kutular var. Kılıç var. Oo, bunların içinden kalp toplayacağız. Kalpleri gördüğünüz gibi devasa kalp var. Bakın burada arkadaşlar. Bu devasa kalp gibi buraya toplayıp buraya dolduracağız. Ve bu kapının açılmasını sağlayacağız. Gelin bakalım o zaman. Toplamaya başlayalım. Şimdi kalbimiz kaldı mı şurada? Aha, birini yok ettik. Kırmızı bir kalp düştü. Şimdi kalpleri yok edip buraya koyacağız. Birinci kalbi koyduk. Bakın kalp bir tane. Hepsini tamamlarsak kapı açılacak. İkinci kalp çıktı. Oo, bundan ne çıktı? Bundan kalp çıkmadı galiba.
Aynen, bakayım bir, bundan hiçbir şey çıkmadı. Aha, çıkmış. Altın kalp çıkmış. Kırmızı kalp çıkınca alıyoruz. Altın kalp de kalp sayımızı artırıyor. Bakın burada. Bir tane daha, iki tane daha kalbimiz arttı. İki tane daha artacak tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalplerimiz durmadan artıyor. Evet, bunların içinde sadece kırmızı kalp çıkmıyor arkadaşlar. Altın kalp de çıkıyor. Şunların hepsini bir yok edelim şöyle. Evet, şunu da yok ettik. Tamamdır. Bayağı bir kalp. İyi ki hemen atladık arkadaşlar. Hiç düşünmedik. Sizin beğenileriniz sayesinde, siz beğendiğiniz için hemen kalbin içine atladım arkadaşlar ve şu anda çok iyi gidiyor. Evet, şunların hepsini bir dizelim. Şimdi bizim üç tane daha kalp bulmamız gerekiyor şunların içinde. Aynen, bir tanesini bulduk. Şimdi ikinci kalbi bulduk. Altın kalp çıktı. üç tane daha bulacağız. Evet. Kalp sayımız bayağı arttı ama altın kalpleri de koyduk arkadaşlar. Kırmızı kalpleri bakın böyle şöyle koyalım. Evet. Ne değişti ki arkadaşlar? Aha. Basınç plakası gelmiş. Tamamdır. Şimdi kalpleri koyduk. Basınç plakası geldi. Kapıyı açabiliriz. Yepyeni bir odaya geldik. Ama odanın sonu yok galiba arkadaşlar. Son odaya mı geldik acaba? Kalplerde ilerliyoruz ama son bir odaya geldik galiba. Oo! Normal kırmızı kalpler var. Kristal kalpler var arkadaşlar. Kristal kalp ne işe yarıyor ki? Aha! Hediye büyü mü veriyor acaba? Bir kez daha deneyelim bakalım. Farklı farklı. Şimdi kristal kalbi aldığımız anda her kristal kalp farklı özellik mi veriyor? Aynı özellik mi veriyor? Parlama verdi arkadaşlar. Kristal kalp de farklı bir efekt veriyor. Oo, o zaman kristal kalplerin hepsini almalıyız. Aynen. Üzerimizde yer kalın. Şuradaki altın kalpleri şimdi atacağız. Evet, altın kalplerimizi atalım. Kristal kalbi her kullandığımızda bize farklı bir efekt veriyor arkadaşlar. Altın kalp de bize altın kalp veriyor. Aynen, kırmızı kalpleri de alacağız. Şimdi şunları bir atalım ama. Evet, kristal kalpleri de atalım, birazcık özellikler gelsin. Bakın yere bir sürü attım. Bunların hepsini aldığımız anda gördüğünüz gibi bir sürü özelliğimiz oldu. Evet, gerçekten çok güzel arkadaşlar. O zaman bir dakika şimdi. Bütün özellikleri aldık. Şu kırmızı kalpleri de yer kaldı mı acaba? Kırmızı kalpler eğer canımız azalırsa tekrar yükseltmeye yarayabilir. Şu kristal kalplerin hepsiyle efektlerimizi fullleyelim arkadaşlar. Her seferinde kristal kalp farklı bir özellik veriyor. Görünmezlik bile vermiş. Bakın doldurduk burayı. Evet, şuradan. Şimdi rubilerimizi alalım. Bir tane büyük kalbimiz oldu. Ve buradan nasıl çıkacağımızı buldum. Kalpten nasıl kurtulacağımızı buldum arkadaşlar. Artık jetpack sayesinde uçarak buradan çıkabileceğiz. Hemen şuradan çıkalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde köyümüzün ortasına devasa büyük bir kalp açılmış arkadaşlar. Hiç düşünmeden siz beğeni attığınız için kalbin içine direkt atladım ve iyi ki atlamışız arkadaşlar. Muhteşem şekilde gördüğünüz gibi kalbin içinde bir sürü kalp kazandık ve rubilerimiz oldu ve ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi kurtulabiliriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın ve şu an ekrana iki tane video çıktı arkadaşlar. İki videonun da üzerine tıklayıp farklı videolarımızı izlemeyi ve o videolara da beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.